Ne var?
Paşa Hazretleri, Mısır'dan ulak geldi, çok mühimmiş.
Beklesin biraz. Sultanım.
Paşa Hazretleri, Kahire'den geliyorum. Kadızade Mehmet Bey'in ulağıyım.
Atımı hazırlayın.
Dediklerimi anladın mı?
An anladım hünkârım.
Anladıysan ne duruyorsun? Git yap.
Ama şey gö gözlerin.
Ne?
Validemize şey yapsam, konuşsam.
Bir kelime daha edersen önce senin dilini koparırım. Ondan sonra da...
Başla hünkârım.
Erkencisin Pargalı. Daha hulufe törenine vakit var.
Hünkârım.
Nedir bu?
Mısır'dan Kadızade Efendi göndermiş.
Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri, size bana emrettiğiniz gibi son gelişmeleri bildirmek benim boynumun borcu. Padişah Efendimizin Mısır'a vali olarak tayin ettiği Ahmet Paşa, buradaki Arap şeyhleri ve Memlük beyleriyle birlik olup devleti aliyeye ihanet etmiştir. Kahire camilerinde hutbe okutup kendini El Malükül Mansur Sultan ilan etmiş ve para bastırmıştır. Arap ve Memlük beylerinin kılıçları üzerinde olan sancak yaptırıp kalelere, saraylara çektirmiştir. Ahali perişan, vergiler misliyle artmıştır. Beni de bu hain sultanlığın veziri olarak tayin etmiştir.
Bu da hain Ahmet Paşa'mızın bastırdığı parası.
Mısır Beylerbeyi olarak Mısır'a gideceksin. Ve o hainin kellesini alıp getireceksin bana.
Ferman padişahımındır.
Lakin önden Kadızade Mehmet Efendi'ye haber yolla. Onun yanındaymış gibi davranmaya devam etsin ki hain Ahmet'i elinde koymuş gibi bulasın.